Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Bu videoda TOTY paket açılışımızdan, yeni gelecek etkinliklerden, gelen S B C'den ve yükseltmeleri nasıl çevirebileceğinizden, her şeyden, TOTY ile ilgili bilmeniz gereken her şeyden bahsedeceğim. Hem bizim kanalla ilgili hem de sizin TOTY etkinliğinizle ilgili arkadaşlar. Şimdi e, videoya geçmeden önce video beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ve e, önemli tarihlerle başlayalım istiyorsanız arkadaşlar. Direkt e, şimdi zaten ben bu videoyu yirmi dördü akşam çekiyorum. Canlı yayındayız şu an. E, kaleci ve savunma oyuncuları geldi. E, hatta ikonlar da gelmiş olması lazım. Hemen onları da bir göstereyim. Bugün Pogba S B C'si ikonlar da geldi. Evet. Uf. Güzel. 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 İkonlar da geldi. Hemen onlardan da bahsedeceğiz. E, beklediğimizler geldi. Bir de üstüne Pogba S B C'si geldi. Bununla birlikte e, yirmi altı Ocak akşam Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda bütün takım geliyor. on ikinci adam e, ondan sonraki gün Cuma günü geliyor ve Honorable Mention'lar, TOTY fake'leri, diğer güzel TOTY'ye giremeyen ama iyi olan kartlar, yükseltme takımı da Cuma günü geliyor. Şimdi bir sürü şeyden bahsedeceğiz. Hangi yükseltmeyi yapmanız lazım? Hangi pikleri yapmanız lazım? Nasıl döndüreceksiniz? Sistemle, en karlı yöntemle hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben ne yapacağım ama ilk önce gelelim benim paket açılışıma. Arkadaşlar çok uzatmayacağım. Şu an üç yüz on dört paketteyiz. yedi nokta bir milyon coin. yüz otuz altı bin FIFA point, bu daha da artacak arkadaşlar ve toplamda bin yüz dolarlık paket açacağım. Satılabilirler var, satılamazlar var. iki üç haftada biriktirildi bunlar. Çok uğraştırdı. Bütün S B C'leri, görevleri, her şeyi yaptım. Deli gibi paket biriktirdik. Hazırız. Deli gibi açacağız. Açtığınız kadar pakette büyük ihtimalle genelde yükseltmede yapıyorsunuz. Anlatacağım yükseltmede. Yani toplam altı yüz yedi yüz tane paket açacağız arkadaşlar TOTY'de. Bunu kaçırmamak için canlı yayınıma gelebilirsiniz. Twitch, e, Twitch'te Umut K Kaplan arkadaşlar. İlk Umut Kaplan iki K ile yazıyorsunuz. Şimdi e, ikonlara hemen geleceğim. Ronaldinho çok tatlı duruyor. Müller çok tatlı duruyor. Müller sonunda kullanılabilir bir kart oldu gibi herhalde artık. seksen dokuz, doksan, doksan beş ile birlikte bakalım diğer Müller nasılmış. Gerd Müller'i çok seviyorum. Kullanamıyorduk bir türlü. Yani aslında dört dört. Şuraya bir baktığımızda güzel kart ya. Şu, şu dışında her şey okey gibi kartta. Şu da böyle bir garip bir kart ama şu çok iyi. Aa, kullanılır, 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 kullanılır. Bence kullanılır Gerd Müller. Ee, Nesta ilginç duruyor. Nesta da kullanılır. doksan beş, doksan, seksen. Zaten ben Nesta'nın bir hayranıyım. Ee, o da gayet iyi duruyor. İnşallah bunlardan da çıkarırız e, paketleri açarken. Makelele'yi çok severim. E, fena da durmuyor. Dribbling biraz kötü. Dribbling keşke biraz daha yüksek olsa, yüksek olsaymış. Van der Sar zaten çok iyi ve e, burada Ashley Cole da okey duruyor. Gayet iyi duruyor. Taş gibi duruyor Ashley Cole da e, diyebiliriz. Birazcık yavaş ama doksan kurtarır gibi. Şimdi Gelecek ama başka neler gelecek? İkinci takım geldi. E, Flashback Pogba geldi. Ayın oyuncusu Mbappe gelecek. Çok pahalı gelecek. Güzel kart gelecek. Ayın oyuncusu Mbappe'yi bekliyoruz arkadaşlar. E, savunma takımı geldi. on ikinci adam oylaması devam ediyor. Du e, yapıldı. Haaland, e, Cancelo ve Valverde arasında geçti. Yapılan ön anketler, insanlara sorulan sorular, alınan cevaplara göre yaklaşık yüzde altmış Haaland, yüzde otuz Valverde, yüzde on Cancelo gibi olacak gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden <coughs> yüzde yetmiş ihtimalle Pere, e, İngiltere Ligi'ne bir oyuncu daha TOTY gidecek diyorlar. Şimdi Alternate Reality Icons bu durmadan söyleniyor. Ne zaman gelecek, ne olacak bilmiyorum. E, Honorable Mentions'da ne zaman geleceğini biliyoruz zaten. Cuma günü gelecek. Şimdi gelelim benim yatırımlarıma. Bildiğiniz gibi elli iki tane altmış K'dan e, Casemiro almıştık arkadaşlar. Şu an kart artmaya devam ediyor. yetmiş iki bin beş yüze geldi. Ben daha da artacağını düşünüyorum. Peki ne zaman yapacağız? Şimdi beklediğim pahalı S B C'den bir tanesi daha geldi. Pogba artık son ve en pahalısını bekliyoruz. Ayın oyuncusu Kylian Mbappe'de bu kartın fiyatının zirve yapmasını bekliyorum. Kylian Mbappe S B C'si geldiği an bu kartın fiyatını yakından takip etmeye başlayacağım. Ve kendim için doğru zamanda da zirveye yaklaştığını düşündüğüm anda da satacağım arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz üzere daha önce de açıkladığım gibi doksan birlerde Casemiro şu noktaya geldi ve bütün takım paketlerde olunca Messi, Benzema ve De Bruyne de paketlerden çıkacak. Bale zaten paketlerde yok. Sadece Lewandowski kalacak fodder olarak. doksan bir fodder'daki kıtlıktan yararlanacağız ve bu Casemiro'yu şöyle Van Basten'e yaklaştırabilirsek seksen beş doksan bandına gelirse çılgınlar gibi para kazanacağız arkadaşlar. Ve bir diğer konu da Paul Pogba. Ee, çok seviyorum zaten, tüm zamanlarda en sevdiğim olsa adam, çok sevdiğim bir oyuncu. Sonunda güzel bir kartı geldi. Kendisi biraz kayıplarda ne yazık ki. bir doksan bir bir oyuncu, beş dört. E, statlar iyi mi kötü mü emin olamıyorsanız buradaki kartla kıyaslamamız lazım. Sağ olsun moderatörüm söylemişti. Bakın burada çok büyük bir dengesizlik var hatta. E, geçen seneki insanların uzun süre kullandığı Winter Wildcard Pogba ile kıyasladığım zaman bu kartın çok daha iyi olduğunu görüyoruz net bir şekilde. Hızı bir geride gözüküyor ama burası çok daha dengeli ve güzel. Birlikte arttırabiliyorsunuz. Dribbling aynı, e, savunma aynı, <clears throat> pas aynı, şutta iki daha yüksek ve fizikte beş daha yüksek kart. O da beş dört, bu da beş dört. E, gayet güzel ve kesinlikle yapacağım bir S B C oldu Pogba'da arkadaşlar. E, bu da beni heyecanlandırıyor. Şimdi gelelim yükseltme konusuna. Her şeyden bahsettik. Şimdi gelelim en önemlisi. Yükseltmeler nasıl çevireceksiniz? Ne yapacaksınız? Ne edeceksiniz? E, arkadaşlar buradaki konu şu. bir. Burada liglere göre TOTY dağılımları. Haaland tahmini. Burada Haaland olabilir. Kaz, e, Cancelo olabilir. Olmadı bu tarafta da şey olabilir arkadaşlar. E, Valverde olabilir. E, buradaki nadir oyuncu sayısı, e, paketlerden çıkan, yükseltmelerden çıkan. Bu da seksen altı overall üstü oyuncu sayısı. Şimdi iki seçenek sunacağım size. Kendi yapacağım şeyi şimdi birazdan PlayStation beşe de gösterip açacağım. Kadromdan da bahsedeceğim, yapmayı planladım. Arkadaşlar Perşembe günü açacaklar, Cuma günü açacaklar. Perşembe günü açacakların yapması gereken şey Premier Lig'den uzak durmak. Çünkü bu Haaland kartını ya da orada gelecek kartı unutuyorsunuz. Perşembe günü benim gibi TOTY Honorable Mentions çıkarmak istemiyorsanız Ben orada mavi bir şey görüyorsam TOTY olsun diyorsanız, benim gibi daha fazla bekleyemeyecekseniz, Perşembe açacaksanız arkadaşlar ben La Liga'dan yanayım. <coughs> Abi benim zaten kadrom çok iyi. Ben çok zenginim. Ben çıkarırsam çok baba bir şey çıkarayım diyorsanız Lig bir açacaksınız. Messi, Mbappe peşine düşeceksiniz. İşiniz çok zor ama burası çok daha olası. Şimdi ben La Liga peşindeyim. E, Premier Lig kadar şey yok Fodder ve Rare ama Lig birden de çok daha yüksek ve çok daha fazla Toti'si var içinde. E, peki Premium'da bunu açtık. Yanında ne kullanacağız? Güzel bir soru. Şimdi gelin onu PlayStation'da inceleyelim arkadaşlar. Şimdi PlayStation'a geldik arkadaşlar. Dediğim gibi benim e, Perşembe günü açacak insanlara vereceğim tavsiyem Premium La Liga'yı kullanmaları. Burada on bir tane nadir oyuncu veriyorsunuz. Karşında sekiz oyuncu alıyorsunuz. üç nadir, beş e, normal. <coughs> Buna en kolay başlama yöntemi elli beş tane nadir oyuncuyla başlarsanız arkadaşlar en basitinden elli beş tane oyuncu, bakalım kafadan doğru yapabilecek miyiz? E, günün sonunda elli beş tane sonunda yirmi beş tane nadir, şey, on beş tane nadir, yirmi beş tane common oluyor. Yani normal. Şimdi yirmi beş tane normali de buraya e, basıyoruz arkadaşlar. yetmiş beş artı oyuncu seçimine, ki burası fodder için daha iyi, bizim için uzun dönemde bir sürü de S B C yapacağız. Çok güzel S B C'ler var. Ben o yüzden de yetmiş beş artıyı ta- tavsiye ediyorum. E, altın şeyin içinde altı tane düz normal altını buraya basıyoruz. Buradan çıkan nadirleri de yeni nadirleri ekleyip tekrar buraya basıyoruz. Ben işi karmaşıklaştırmaya gerek yok. iki S B C, yetmiş beş artı oyun seçim ve istediğiniz ligin, ben hangilerini niye hangi sebeplerle tavsiye ettiğimi söyledim. E, premium yükseltmesi. Bu ikisi arasında gidip geleceksiniz arkadaşlar. Eksik olduğu zaman da kulübünüzden takviye yapacaksınız. Kulübünüzdeki oyuncuları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Perşembe günü tüm oyuncular paketlerde olacak. Sadece on ikinci oyuncu paketlerde olmayacak. Şimdi biz Pogba'yı yapacağız, Jairzinho yapacağız. Bitecek mi? Bitmeyecek arkadaşlar. Bizim şu an planladığım kadro şu arkadaşlar. Ee, burada gördüğünüz herkes S B C'ye gidecek. Zaten kulüpte başka hiçbir oyuncu yok. Ee, şimdi Jairzinho ile Pogba'yı kesinlikle bitiriyoruz rahat rahat. Sonra da bu TOTY Mbappe gözünüz takılmasın. Ayın oyuncusu Mbappe'yi yapacağız. Bir de şu konu var. Şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Mansiyonlar, Honorable Mentions'lar, TOTY mansiyonlar Cuma günü gelecek. on ikinci adamla birlikte. <coughs> Şimdi Cuma günü TOTY mansiyonunu da çıkarmak istiyorsanız, çok fazla yükseltme yapmayacaksanız bakmanız lazım. Diyelim yirmi tane ya da on tane TOTY mansiyon oyuncusu geldi. yedisinde Premier Lig oyuncusu var. O zaman Premier Lig'e kayabilirsin. Onda bir sakınca yok. Ya da on ikinci adam bekledin. Cancelo veya Haaland mı geldi? Kayabilirsin o zaman. Ama benim şahsi tavsiyem ya La Liga ya Premier Lig yapmanız. on ikinci adam beklemeyecekseniz La Liga'yı yapın. Bekleyecekseniz ne geldiğine göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Bol karlar. Mane S B C League gelmiş. Şu an TOTY Flashback Mane. Jude Bellingham'a tam bir arkadaş olamaz ama bir dakika hemen bir geçelim Mane'ye. Şu an canlı haber şeyi gibi oldu iyice. Sağ olsun moderatörümüz de hemen yazmış. <coughs> TOTY Flashback Mane S B C. Wow. Sadio Mane. Bağlaması çok kolay değil. Yani Almanya Ligi'nde ciddi bir sıkıntı var. Yani Bellingham yetmez. Hani Gravenberch, Bellingham yapsan kaleye Dortmund'lu koyman lazım. O zaman Mane'yi alsan belki bir şeyler olur. Ama güzel olur herhalde Mane kartı da. TOTY kartları hızlı oluyordu. Fena olmuyordu. Mane kartı da kötü olacağını düşünmüyorum. Ama bağlaması biraz sıkıntı olacaktır diye düşünüyorum Mane'yi de. Evet, yeni bir haber, sızıntı bir şey yoksa videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Bütün sorularınızı aşağı yazabilirsiniz. Dev paket açılışına tabii ki davetlisiniz. Tarih yazacağız. TOTY rekoru kıracağız. Hayatımda açtığım en fazla paket sayısı, en değerli, en çok hem para olarak hem adet olarak her konuda en büyük paket açılışı olacak hayatımın. Sizi de bunun bir parçası olmaya davet ediyorum efendim. Ee, inşallah gelirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.